Bojutsu, Japonca'da sopa tekniği anlamına gelen bo kullanılan sopa dövüş sanatıdır. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz sopanın ismi bo. 24 saatte bo sopası çevirmeyi öğreneceğim.
Bo sopası Okinawa'da halkın kendini samuraylardan savunmak için kullandığı bir silahtır. 1609 yılında Japonya'da silah yasak olduğu için Okinawa halkı kendini korumak için sopaları benimsemiştir. İlk 1-2 saatlik denememde sopayı her defasında düşürdüm ama asla durmak gibi bir planım yok. Bunu başaracağım, inanıyorum.
Oluyordu ama yaklaştım. Şimdi nasıl duracağız ya? Şöyle duracağız. Şöyle. Ben bakmıştım sanki üstten mi alttan mı bilememiştim ya. Dur bir. Denge kısmını sağlayamıyorum. Ben anlamadım. Sürekli arkaya doğru veya sola doğru sağa doğru dönüyor gidiyor. Onu bulmam lazım öncelikle.
Bu konuda hiç tecrübem olmadığı için öncelikle internetten videolar izlemeye karar verdim.
Nasıl olacak? Çok hızlı yapıyor. Arkadaşlar öğrendim. Öncelikle böyle tutuyorsun. Öteki elinde üstünü tutuyorsun. Tabii döndürmenin rotasyonu önemli. Siz salak mısınız, solak mısınız? Ne tarafa doğru çevireceğinizi siz belirleyin. Böyle koyuyorsun ve böyle koyuyorsun. İlk aşama olan dediğim gibi atla ve yakala. Yani ilkini bakın atlıyorsunuz. İkinciyi yakalıyorsunuz. İlkini bak bunu atladım. İkinciyi yakaladım. İlkini atladım, ikinciyi yakaladım. Evet, yavaş yavaş olacak.
Yavaş yavaş oluyor gibi, farkında mısınız?
Aa, oluyor, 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 oluyor.
3-4 saatlik denememin ardından başardığımı fark ettim ve ilk aşamaya son verdim.
Oluyor.
Bu benim için çok zor oldu fakat çevirmeye başlayınca ve öğrenince sanki bisiklet sürmek, araba sürmek, yürümek kadar kolaymış. Bo sopasının özelliği denge merkezinin ortada olup çevirmeye başladığınızda ivmelenip elde yokmuşçasına dönmesidir.
Bo sopası çevirmenin ilk aşamasını bitirdik. İlk aşama çok önemliydi. Atla yakala, atla yakala. Bu işin en basit yöntemi biliyorsunuz. Çevirmeyi göstermiştik. Pinky Leads Way döndürmesine geçiyoruz. Bunu gösteriyorum şimdi. Böyle bir şey yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Deneye, deneye, deneye. Telefondan birazcık çevirme videoları izle... Ne yapıyor? <laughs> Şöyle. İlk yavaş olarak böyle. Tamam. Şimdi böyle. Heh. Heh. Yavaş yavaş.
Biraz da buna baktıktan sonra çevirmeye başlayabilirim bence.
Gelmedi ama geliyordu. Şimdi baret takma zamanı. Arkadaşlar daha demin kafama geliyordu. Zor kurtuldum. Bareti taktıktan sonra devam edeceğim. Kıt kıt kıt. Başlıyorum. Kafayı korumak önemli. Eli de böyle. Şimdi anladım. Serçe parmağını boş bırakmak lazım. Sımsıkı tutunca olmuyor. Ondan dolayı Pinky This Way açınca görüyorsun. Aa!
Bu sopa çevirme numarasının adı Pinky Leads Way. Bu hareketi avcunuzu tamamen sıktığınızda yapamıyorsunuz.
Yapıyorum.
Dikkat ederseniz serçe parmağımı boş bırakınca sopanın avcumun içinde dans ettiğini göreceksiniz. Ağır çekimde nasıl döndüğüne bir bakın. Ama hiç kolay olmadı, inanın. Bo sopasının çevirme tekniklerinde en zorlandığım hareket buydu. Arka arkaya dirseğime, kafama, sırtıma, bacağıma çarptı.
Arkadaşlar iki aşama çektim. Çok zorlandım. Bir günde öğrenmek istedim. Bunu niye bir haftaya yaymadım zaten anlamadım. İlk kısım biliyorsunuz arkadaşlar. Atla yakala, atla yakala. İlk sopanın ilk bir tarafını atlıyorum, ikinci tarafını yakalıyordum. Bu zaten en basic kısmı. Bo sopasının çeviriş yöntemi böyle başlıyor. İkinci olarak da size bir trik göstermek istedim. Bir artistik patinaj. Üçüncüyü göstermek isterken yoruldum. Bir de dizime, dirseğime, kafama birazcık sopa yedim. O yüzden birazcık dinleneyim dedim. Ellerime baksanıza. Nasıl ağrıdı, nasıl kızardı bileklerimin içi. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir de buna bakın, bu tertemiz. Şuna bak, hiçbir şey yok. O yüzden biraz dinlenmeyi tercih ettim. Bakalım üçüncü kısmı ne yapacağız? Çok da güzel böyle mistik bir yağmurlu bir hava var. Hadi üçe geçelim. Bo sopası çevirmenin üçüncü kısmını gösteriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk neler yaptık, hatta onlarla başlayalım. İlk olarak atla yakala, atla yakala, atla yakala. Atla, bunda biraz profesyonelleştim. İkinci olarak bu beni biraz zorladı. Gördüğünüz gibi yine çarptım ama olsun. Yine çarptım, sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi güzel çevirebiliyorum. Üçüncü olarak da arkadaşlar en zor kısım. Bunu çevirirken arkadan atma kısmına geldik. Ve hadi sizlerle birlikte devam edelim. Böyle yapıyor. Böyle veriyor. Tamam.
Arkadaşlar bu arada Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videolarıma like desteğinde bulunabilirsiniz. İyi seyirler.
Yes! Güzel başlıyorum. Döndürdüm. Döndürdüm. Oldu.
Sopalar kişisel alet olarak gözükseler de ölümcül birer silaha dönüşebilirler. Sakın evde denemeyin.
Arkadaşlar bence çok güzel video oldu. 24 saatte bo sopası çevirme videomuzun sonuna geldik. Video kayıt dışındayken alnıma vurdum sopayı, kafama vurdum, videonun önünde de vurdum, ayağıma vurdum. Çok sakat bir video oldu ama sonunda öğrendim. Yapmaya çalıştım. Bence yapabildim. Beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, kanalıma abone olun, Instagram'a da abone olun. Gelecek haftaki videoyu merakla bekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hep buraya vuruyorum ya. Açınca görüyorsun. Aa!
Açınca görüyorsun.
Ah!